Merhaba arkadaşlar, ben Şenol Şengül. Joomla Via nokta com üzerinden yapmış olduğumuz eğitim derslerimize devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde sizlere Joomla üç serisinde standart olarak karşımıza gelen mesajlaşma bileşeninden bahsedeceğim. E, bileşenin ne işe yaradığını ve nasıl kullanıldığını anlatmaya çalışacağım. Öncelikle yönetim merkezine giriş yapalım. Mesajlaşma bileşeninin görevi süper yönetici yetkisine sahip kullanıcıların admin paneli üzerinden birbirleriyle mesajlaşmasını sağlamaktır. Ee, kısaca mesajlaşma bileşeninin tanımını bu şekilde açıklayabiliriz. Ee, sizlere bugün e, mesajlaşma bileşeninin nasıl kullanıldığını, e, süper yöneticisi, yönetici yetkisine sahip kullanıcıların kendi aralarında nasıl mesajlaştıklarını anlatmaya çalışacağım. Bileşenler menüsü altında mesajlaşma bileşenine giriş yapalım hemen. Buraya giriş yaptıktan sonra ekranın sol tarafında bulunan yeni butonuna tıklayarak mesajımızı yazmaya başlayabiliriz. Alıcı kısmından hemen bir alıcıyı belirtelim. Süper yönetici yetkisine sahip diğer kullanıcımızı belirtelim. Bu kullanıcımızı seçiyorum. Konu kısmına örnek teşkil etmesi amacıyla hemen bir mesaj başlığı yazayım. Konu başlığını yazdım. Alt kısma hemen mesajımı yazıyorum. Alt kısma mesajımı yazdıktan sonra ekranın sol tarafına bulunan gönder butonuna bastığımda yazmış olduğum mesaj sitemizde yer alan diğer süper yöneticiye gönderilecektir. Gönder diyorum. Mesajımız şu anda başarılı bir şekilde gönderildi. E bu mesaj gönderildiğinde diğer yöneticimizin mail adresine mesajı olduğuna dair bir mail gidecektir. Şimdi sitemizden çıkış yaparak diğer süper yönetici yetkisine sahip kullanıcı, kullanıcımızla giriş yapalım hemen.
Görmüş olduğunuz gibi ekranın alt kısmında durum çubuğunda bir mesaj olduğu belirtiliyor. Buraya tıkladığımda mesajı okuyabilirim. Tıklıyorum hemen. Görmüş olduğunuz gibi diğer süper yönetici yetkisine sahip kullanıcının bir diğer süper yönetici yetkisine sahip kullanıcıya göndermiş olduğu mesaj burada yer alıyor. Bu sayede süper yönetici yetkisine sahip kullanıcı bir diğer yöneticiye mesaj gönderebilir veya alabilir. E, bugünkü dersimizde sizlere kısaca mesajlaşma bileşeninden bahsettim. Nasıl kullanıldığını anlatmaya çalıştım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.